Herkese merhaba arkadaşlar. Bosch, Profilo, Siemens gruplarında sıkça karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Makine göstereyim önce. Ver. Makinemiz bu. Bu modeller özellikle. Bunlar da kronik sıkıntılardan bir tanesi.
Bunlar takalım.
Kronik sıkıntılardan bir tanesi amortisör patladığı zaman şöyle gördüğünüz zaman makine sıkmaya geçtiği zaman yerinden çıkıyor. Gel. Buradaki hortum yerinden çıkıyor.
Çıkmış mı?
Buradaki hortum yerinden çıktığı zaman bunun direkt altında daha net görünüyor masa açısından. Şu an gö- siz de görmüş olduğunuz gibi her yer ıslak, su içinde. Çek kameracı.
Evet, sular görünüyor zaten.
Buradan e, aşağıya su gidiyor. Kartta. Kart yanıyor. Şu an e, kart yandığı için kart yandığı zaman en az beş altı bin lira civarında masraf oluyor. Bunun önüne geçmek için e, ön, ilk yapmanız gereken şu amortisörlerin bir önce değişmesi gerekiyor. Makinenizde sıkmaya geçtiği zaman zıplama, ses yapma problemi varsa e, ihmal etmeyin. Elinizden geliyorsa kendiniz, elinizden gelmiyorsa servis muhakkak çağırın. Şu amortisörü değiştirin. Yoksa sonuç bu şekilde şu hortum çıkıp karta su gider. Sular belli oluyor mu şu an?
Evet, damlıyor zaten.
Videonun devamında amortisör değişimini göstereceğim. Şu an elimde malzeme olmadığı için değiştiremeyeceğim. Yarın devam edeceğiz.
Biliyorum.
Hı. Çektim mi? Hı. Şimdi bunu yerine takalım. Şimdi makinemizin e, videonun devamında amortisörümüzü burada bu şekilde yatırdım. Bunu değiştirmenin en kolay yolu bu. Ön tarafta iki tane, burada bir tane. Sol tarafa yatırdığımız zaman gayet rahat değişir. Benim kanal var da öyle YouTube kanalı, internet kanalı.
Hı hı.
Orada paylaşıyorum, ben de atıyorum.
Güzel olur. Onu yeni mi takıyor?
Aha, aynen. Bu böyle bak patlıyor abla. Bak. Böyle patlak olduğu için makine zıplıyor. Zıplayınca hortum çıkıyor. Kazanı deliyor.
Hı.
Şimdi bunun şey, ana şeyi o hortum çıkmıştı değil mi?
Tabii. Bu patlak olduğu için çıkıyor o.
Acaba makine zorlamadan mı çok şey yaptı?
Yok yok, onunla alakası yok abla ya.
Neden acaba?
Bu ayaklar bozuk işte.
Sallattı devamlı.
Tabii sallanınca sallanınca sallanıyor.
E bunu takarken niye takmıyorlar bir şey ne bileyim ben. Yani böyle mi takıyorlar yani o şeyler?
Tabii.
Bunu patlatmış değil mi?
Aha. Üç tane var ondan.
Makine bizim sular biraz da kireç, çok kireç tutuyor.
Her yerde var ya.
Malum öyle makinayı da kollayamıyoruz ki yani.
Bunun hiç rezistansı değişti mi?
Yok.
Evet çıkar. Bunlar da kırın çıkıyor, çıkıyor. Özellikle su kireci olan yerlerde çok rezistans patlıyor.
Hı. Daha yeni de daha şey yani. iki üç senelik makine. Biz biraz iyi kullanamadık yani biraz.
Yok, seninle alakası yok ya. Artık bütün beyaz eşya markalarında var bu sıkıntı. Baksana daha yeni makine altı çürümeye başlamış. Paslı.
Oralarda işte su aldı, bir şey aldı herhalde.
Banyoda kullanmayanlarda da var bu sıkıntı.
Bura banyo değil de illa da bir şey oluyor yani ne bileyim yani. Banyoda şimdi bu taşınırken bu böyle taşınabilir mi?
Ya.
Taşınırken.
Taşınır.
Taşınır değil mi? Şu.
Ha, arkasında vidaları mı diyor?
He.
Yok yok, onlar gerek yok. O uzun yola. Buradan mesela Kars'a gideceksen.
He.
Yolda bir şey olmasın diye ama eskisi gibi değil.
Ha.
Hiç gerek yok.
Melek yenge demek senin halan oluyor o zaman.
He. Yani babamla kardeş çocuklar onlar.
Hı.
Hala diyoruz biz.
Anladım.
Yakınız.
He. Annem nereli?
Giresun'da.
Hı.
Sonra. Ee, kimlerden? Soy ismi kimlerden?
Vallahi Erdemler.
Erdemlerden.
Ha?
Ben biraz Ataşları tanıyorum. Biraz ondan sonra
Aksulu. Devri Aksulu.
Aks.
Ha.
He.
Çok var sizden ya burada.
Aksılırsa Ekerler tanır o zaman.
Tabii değil mi onların? Ama eski öyle gidip gelmeler hepsi bitmiş ya.
Ya öyle her, her yer.
Her, her yerde bitti yani artık o.
Bir kimse evde duramıyor ki kimse.
Aynen.
İşi gücü bitmiyor ki.
İnsan artık iyice dünya telaşına kapıldık. Biliyorsun. Eskiden ne güzeldi. Televizyon yoktu, internet yoktu. Gidip gelmeler vardı, muhabbet vardı. Muhabbet etmeye bir şey buluyordun akşam. Şimdi öyle değil ki.
Sıcak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Para sıkışmış makineye.
Ha?
Para sıkışmış.
Ha. Çok mu?
Bilmiyorum ya, en son bittiği zaman artık üç bin lira mı derim, beş bin lira mı derim, bir karar veririm ya. Şu anda uğraşıyorum, net fiyat vermiyorum.
Bu makine çalışıyordu dostum. Ne, ne ne değişiyor?
Çok güzel bir soru.
Ha.
Ayakları değiştiriyorum. Bu ayakları patlak olduğu için makine zıplıyor.
Ha. Ha.
Zıpladığı için hortum yanından çıkıyor.
Tamam kardeşim.
Bak buraya su gitmiş. Bu makine anakartı. O yanmış olsaydı zaten makine ben sana çöpe at derdim. Çağır hurdacı at derdim.
Ha.
O kart ya dört bin beş yüze ya altı bin beş yüze öyle bir şey. Yani erken geldik çok şükür. Ben senden daha çok seviniyorum yani.
Ya ben biz o şeyi açamadık.
Bozulmasın diye.
Anahtarımız yoktu. İç kapağı.
Bu açtı mı? Ha.
İç kapağı açsaydık
Ya açsaydın takacaktın hortumu. Üç gün sonra yine aynısını yapacaktı.
yapar mıydı?
E yapacaktı da çıkıyor hortumda yerinden.
Ha. Doğru olabilir.
Sen sadece o gün için ha günü kurtardım diye sevinecektin.
Ha.
Yani ondan sonra
Şu, şu bacaklar bak, şu bacaklar parçalı.
yine devam edecektin. Karta su geçecekti.
Tamam ben anladım. Tamam dostum ya yap bakalım ya. Sen Hamidiyeli misin?
Yok hatırla.
Ha.
Tabi alıştın, sizde kaç? Dört tane var. Beş tane var abi diyelim.
Elif yenge halasıymış Elif yenge Hatice ablanın.
Ha, ha, halası yapma ya.
Hı.
Size dört tane var şimdi Hamdiyeli damat.
Vallahi o kadar var herhalde.
Tamam.
İki, iki, üç, dört.
Dört.
Doğru.
Cemal var. Atakan var.
Cemal, Cemal Hamidiyeli değil ki.
İzzet var.
Ben Hamidiyeli diye şey ettim.
Değil miydi? Ha. Hatice'ninki var.
Atakan var, İzzet var, Yaşar var, Derbizli Yaşar.
Tamam he.
Ondan sonra bir daha bu var Hatice ha bizim.
Hatice var. He.
Onlar Gürcü dördü de değil mi?
He. Evet.
Ondan sonra gene var. Cemal'ı tan Cemal Gürcü de değil.
Yok değil değil.
Cemal'ı da tanıyın ha mı?
Ha sucuk.
Hı. Sen nerede çalış? Projem olacaktı, olmadı. Ee, başıma hal geldi, iptal ettik. O paramı geri alabilir miyim? Ne yapabilirim?
Onu alabilir misin? Ama hiç bilmiyorum ki. O bölüm farklı.
Ha. <coughs>
Sen geçeceksin mi yeni eve?
Nasıl?
Yeni eve geçiyor musun sen?
Ya geçeceğiz de biraz daha eksiklerimiz var ya işte. Buraya, ha?
Bitti mi evler? Ev bitti mi? Yeni evler?
Ev bitti aslında, biraz acele olsa geçerim de acele etmiyorum. Ama böyle biraz daha havalar ısınsın diyoruz. Ne bileyim buradan.
Ya aynen şimdi soğuk bina ısıtmak zor be.
Ha. Burada sobaya dayanıyoruz kömürü ödünü. Buraya da, buraya da birinden anlaştık ama bakalım işte yaparsa şey yapacağız.
Isınması için
Eğer şey, olumsuz bir şey çıkarsa boşuna yıktırmayın burayı. İyi kötü yaşıyoruz ya.
e vereceksin de buraya da müteahhite.
E anlaştık birinden işte.
E tamam.
Bir şeyler yapacağız bakalım.
Kaçta kaç veriyor?
Üçte bir.
E kaç kat oluyor burası? Arsa ne kadar ki senin?
Arsa bana dokuz daire oluyor burada. Bana üç tane veriyor.
He tamam. Ay şimdi.
Benim internet kanalı var da oraya atıyorum ben bunları. Çekip.
Ha, at tabii ya. Reklam kazançtır.
Tabii ki.
Rekl- reklamsız ticaret iyi ticaret olmaz. Yahudiler niye zengindir?
Reklam.
Reklamı çok becerirler, yaparlar.
Hı.
Ben İsrail'de de çalıştım bir ara. Adam diyordu sen bana müşteri getir ben sana bedava vereyim. Bak. Gaz gelen yerden tavuk esir, esirgemiyor değil mi?
Ya. Ama çocukluktan beri onları eğitiyorlar işte.
İşte onlar
Bizim günlerde çocukluktan bir veriyoruz eline telefonu. Boş beleş işlerle uğraştırıyoruz çocukları.
aşağıya şimdi destek oluyor değil mi?
Tabii.
Aa,
Bak şöyle göstereyim.
anladım, anladım. Anladım.
Bu patlak olduğu için bak görüyor musun?
Aa,
Lak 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 ses yapar hem.
aa. Bu vura vura patlatmış kendini değil mi?
Tabii ki.
Aa, bak bu öyle değil. Bak. Öyle. Zamazın arkadaş. Geçen seneler o Katırlı'da birisi bir tane temel betonu döktü. Sizden yine ya.
Nereye o?
O kahvelere çıkmadan aşağıdan o rampanın dibinden aşağı doğru gittik orada. Zor bir dar yerde. Ya o adamla ben kurban kestim bir defa ya. Da ismi aklıma gelmiyor ya.
İnşaat mı yaptı?
He.
Allah.
Bizim işte Hamit'in bir şeyleri oluyordu. Annesinin bir şey.
He şey tamam. Sen benim amcamın oğlu diyorsun ya. Halil var.
Neydi onun? Ha?
Güray var.
Güray herhalde ya.
Güray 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 ilgileniyor o inşaatla.
Orada bir zor yere beton götürdük ona. Çok dar bir alan idi ona.
Ha evet. Bit, bitti o inşaat.
Hat, anladın mı?
Ha biliyorum biliyorum. Bitirdi inşaatı.
Bitirdi değil mi?
Ha sıraya girecek şimdi.
Ya içimiz dışımıza çıktı. Arabayı bir yere vurmayalım diye ama çok dar ya.
He ya çok dar orası.
Tamamdır makine. Evelallah.
İnşallah.
Kapağını takın bak. Sallanmıyor.
Hı.
Ay işte. Nerede? Videomuzun sonuna geldik. Şu an makinemizi çalıştırdık. Su yıkama yapsın. Siz de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilir, beğeni yapabilir, yorum yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmazsanız ve Allah razı olsun diyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.